Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Build Battle'da, CraftRise Build Battle'da yargı dağıtacağız. Analarına kadar sikeceğiz. Her neyse.
Evet,
Evet arkadaşlar, bugün Bayram'la birlikteyiz. Build Battle'da yargı dağıtacağız.
hadi girelim.
Kanka gel girelim direkt. Build Battle'da yargı dağıtacağız. Aynı takımdayız değil mi?
Dayı, evet dayı, ben bir video çektim CraftRise'da.
Evet arkadaşlar.
Olmadı be dayı.
<laughs> Ben o gün komaya girmiştim. Bana tır değil, kamyonet de değil. Bana ne çarptı biliyor musunuz? Şimşek McQueen'in tırı.
Uçak çarptı.
<laughs>
<laughs> Ama bir mucize oldu da yeniden uyandı.
Ah, mucize Uğur Böceği geldi.
Mucizevi. <laughs> Gel lan buraya siyah don.
O sırada bayram. Bre. <laughs> Arkadaşlar bunu siz de artık yapmalıyım. Adamlar daha başlıyor. Ben de 2 hours later başlatacaktım.
He he va he.
Mağara, panda. Abi biz mağarayı nasıl çizelim? Kuş, panda, kelebek, Hadi hayırlı işler.
Süvari. Uğurlu olsun kardeşim. Muhammed, sana bir büyü yapayım mı? Alt F4'e basınca oyundan
Ne oyunu ananı? <laughs> Ne oyunu oğlum? Direkt şey geçmem Alt F4 yapınca. İsmi neydi?
Ben taşla kırıyorum o zaman biraz.
Tabii yani. Bir dakika. Şöyle sodamızdan da bir yudum alalım. Bayram kanyon çiziyorsun herhalde amına koyayım. Bu ne?
Evet. Amerika'yla yarışır.
Ne Amerika'sı?
Dur, bekle bekle. Bekle bak.
Bruh. Kanka ben <laughs> yuvarlan bok gibi.
İyi izle. Bak abini izle ne yapacak şimdi.
Oh my god. Kanka mağaranın şu iç şuradaki dizaynını bana bırak Allah için.
Ama ben de bir şeyler yaparım.
Tamam sen siteyi şimdi üstü yap. Babasının bin.
İçine de o zaman olmazsa mağara adamı koyarız.
Kanka içini de bana bırak. Tamam mağara adamı bende zaten. Seni koyarız biter.
Direkt oyundan çıkayım.
Yok sen oylama bitince içeride böyle durursun olur biter.
Ben mağara adamı mıyım kardeşim, ne diyorsun? Ayıp et.
Evet.
Ayıp ettin.
Bruh. <laughs> Acaba kanyon mu yapsam?
Sence?
Dur bekle. Muhammed, Muhammed, Muhammed çabuk bak.
Efendim Götoş'cum. <gasps> Oh my god. Cheat. 5 dakikamız kaldı, biz hala lagaluga yapıyoruz.
Sen bir şey yapmıyorsun ki, ben duvarları çekiyorum, sen şöylesin. Duvar mı o ne lan?
Duvar mı? Yeniyor mu?
Evet yemek kanka. Kanka seni mağara adamının yanına eklesek olmaz mı ya?
<laughs> Olur. <laughs> Hiç yabancılık çekmem amına.
Kanka sen mağara değil mineshaft kuruyorsun bildiğin ama.
<laughs> Evet. Evet.
Kanka burası mağara olacak.
Ya sen bana bırak.
Logan Batman'in mağarasını yapmıyoruz sonuçta.
Dur. Ben çok güzel şeyler yapacağım.
Ne yapacak?
TNT yakılmıyor mu lan?
He yakılıyor kanka.
Harbi mahşef yapıyorum ben la. Şu an beynimi uyandırdım biliyor musun? Ve dedim ki
Senin beynin var mıydı ki de uyan?
senin orospu fuck.
Kanka bak.
Su akmıyordu lan burada değil mi?
Kanka F5'e bak, maymunu görürsün.
Şu an seni görüyorum ama.
Hayır kendim.
Ben içeriye bir şey yapacağım la. Taştan yapacağım.
Maymun. Mağara adam ulan ne maymun. Arkadaşlar bu şerefsizin bilgisayarı çok iyi olduğu için.
O yüzden video yayınlamıyorum.
He. Arkadaşlar bu hep
Kanka biz yeri neden taş yapmadık?
mal. <laughs> Arkadaşlar beni hep zorla videoda çalıştırıyorlar. Mağarada tutuyorlar beni.
Evet, bu mağara aslında onun mağarası.
Her like bir yemek.
Ah, o zaman her izlenmede bir tane taş.
<laughs>
<laughs>
Şey var ya, inşallah like atan ve abone olanların tüm istediği her şey olur. Amin.
O sırada <laughs> video bitince aziz Allah inşallah hepsi gibi. <laughs>
<laughs> Valla ben küçükken ona inanıyordum la, yapıyordum da.
Sen beyin, bak sen neden inanıyordun biliyor musun? Çünkü sen bir maldın.
Ama senden daha az varmış.
Acaba ben beyinsizim.
Muhammed.
Ama değilim aslında.
Muhammed 28 günde bir video ne demek amına?
Bir video mu? Abarttın ama bir yılda bir.
<laughs> Yılda ne bir ama <laughs> asır asır o asır.
<laughs> Gurbet yolculuğu.
Şuraya da Muhammed'in mağarası yazalım var.
Amına koydum.
<laughs> Lan Muhammed saat kaç?
Şuraya bir lav havuzu.
Ne yapıyorsun Muhammed?
Lan dur dur orayı kırma.
Lav mı koyacaksın?
Lan! Arsa dışına inşa edemez. Puh.
Oha harbi lav koyacakmış lan.
<laughs> Cani herif amına koy.
Oğlum bu oyunda mağara adamı yok.
Var ya oğlum sen.
Evet. Kes kara köpek.
Puh kara köpek seni.
Muhammed mağara adamları sana bakıyor.
<laughs> Harbi var mıymış lan o oyunda? <laughs>
Uga buga.
Uga buga.
Muhammed bak aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ora.
İşte budur dostum.
Seni zeki. Dur bir dakika.
Hatta şöyle.
Dur bir ben şimdi.
Yok o kadar.
Dur şimdi dışarıya çıkacağım.
Bu oyunda yaprak var mıydı lan?
Sen varsın ya.
Yok, sus lan yaprağım.
Yalak.
Yalak.
Yalak ne alaka?
Yok salak. <laughs>
Neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum ama güzel duruyor.
Muhammed içeriği dekore et dedik bir bok yapmamış.
Yaptım ya amına koyayım lav. <laughs>
Oh my god. Çok iyi.
Olsun dayı, ironi. Bu ne amına koyayım?
Oha.
<laughs> Hapishane.
<laughs>
<laughs> Ya nereden çıkacağım?
Muhammed,
<laughs> Beş para etmez amına. Oğlum bu mağara değil, bu şey bildiğin.
Adam nükleer bomba yapmıyor.
<laughs> Nükleer bomba.
Oha iyi lan. İçi çok iyi bu arada.
Oğlum bu daslan kaplumbağaya benziyor.
Biz mal mıyız? Niye etrafına ağaç?
Mal.
Evet mal.
Bence mükemmel.
Bence iyi. <laughs>
Abi içeriği görmüyor musunuz? <laughs> Mağara adamları <laughs> ipek yatağa biniyor. <laughs> Yatakta yatıyor.
Benden daha iyi yaşıyorlar ama.
<laughs> Harbi aman ha.
Bu mağara değil bu. Başka bir şey bu. Ne bu yani?
Oğlum bu şeye benziyor la. Hani
Bunu yapan mimar kör oldu şu an.
bu ne?
Bu da sanayi merkezi yazmıyor.
Ne sanaysan bura şey.
<laughs> Maden.
Maden depolama şeyi. <laughs>
Adam stronghold yapmıyor. Aa, iskelet bak mantıklı ama içi bok gibi.
Ama şey dinozorlar yılından kalan yer.
Peki neden bu adamları?
<laughs> Dinozor kemikleri.
Kanka şelale yap demedik mi? Aa, mağara varmış lan.
Bu mu mağara?
Ama değişik bir mağara.
Piramit amına koyayım bu. Piramit mi amına koyayım?
Uzaylılar, ne aradır uzaylılar var lan bu oyunda. Abi buna beşi biz nasıl beşinci olduk?
Ebenin amına. <laughs> 4 skor ne amına koyayım?
Dört puanımız. Ula, ula acımışlar. Kuşa yemek mi veriyorsunuz ama? Kuşa mama mı veriyorsunuz?
Hangi takımdasın?
Kırıntı ver. Bakayım. Yeşil.
Ben geldim. Ryzen mı?
Ben küstüm. Küstüm ben.
Asiktir.
Niye biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bu parkuru geçmeniz için çok profesyonel.
Ben küstüm. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü izleyenlerin hala birçoğu abone olmadı ve
Evet arkadaşlar, Bayram'ın da dediği üzere abone olmayan kullanıcılar çok hala, yani abone olmayıp izleyenler çok. Mesela atıyorum, hatta şu an panelde üzerinde açık, %86 neredeyse abone olmadan izliyor. Sadece %14 abone olarak izliyor. Arkadaşlar abone olarak izlerseniz bizi daha da mutlu edersiniz. Biz motivasyon alırız ve daha çok video yayınlamaya çalışırız. <clears throat> Çalışmayız direkt daha çok video yayınlarız. O yüzden arkadaşlar bu videoyu birazcık daha abone olun, like atarsanız daha mutlu edersiniz bizi. Videoyu böldüğüm için özür dilerim. Devam edebiliriz. Kaç büyüklüğünde olsun, bu kadar yeter.
rahatta kal, bende kal.
Benim kadar yap şeyini ha.
Neyimi?
Yararını.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz diyor 10 dakika önce. Mami. <laughs> Kalenin girişini bana sal kanka.
Muhammed videonun başını ben editlerim.
Benim gibi yapamıyorsun. Bok gibi yapıyorsun. <laughs>
Seni fuck sus.
O ne lan?
<laughs>
Adam öyle bir şey dedi ki yeni kelime türetti.
Seni fuck sus.
Ha, hangi dilden bu kanka?
İspanyolca. <laughs>
Ha? O sırada İspanyalılar.
Amına koydu. <laughs>
Sikin.
Kanka kalenin şuralarını bana sal bak. Kanka bana sal. Sen üstünü yap bak. Sen üst tarafını yap, ben şeyini yapayım lütfen.
İyi tamam hadi kes.
Hay bak oralar o gelmez. Bak dışarıdan bana bir yanıma gel bir bak.
Bok gibi oldu.
Benim yanıma gel bir bak. Ah kolum.
<sighs>
Benim tarafıma gel bir bak bak. Şahaneliği gör.
Ah Muhammed, ben kaleyi mi yapayım yoksa sana mı bakayım?
Kanka üst tarafını sen yap. <laughs> Başka bir şey demiyorum hala.
Muhammed hepsi senin suçun.
Ben ne yaptım hemen?
Bilmiyorum hepsi senin suçun. Bir şey yapmadın ama senin suçun.
Doğru.
Adam haklı.
<laughs>
Bir şeyler yap. Kanka şu önüne köprü yap bak böyle askılı olsun. Aynı senin.
Ha ha. Yemin et.
Senin
Hadi siktir yap. Çok meraklıysan.
Kes la brra.
Çıkara. Kapı bu tarafta olacağı için bu kapıyı ben yapacağım.
Vıcıra vıcıra vıcıra.
Kanka valla senin içini sana bırakıyorum komple.
La hani dışı benim.
İçi hayır bak şöyle. Dış taraf bende, iç taraf sende. Kapı tarafı falan bende ama onu demeye çalışıyorum kanka.
Organ mı yapayım ben ne istiyorum?
Evet. Sıç kanka sıç sıç.
O da var.
Sıç o zaman.
<clears throat>
Oha. Hocam bir kap getirir misiniz?
Tabii ki de. Tamam tamam.
Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum.
Birinci olmazsa adamın gel yüzüne tükürürüm. Adam <laughs> Osmanlı'daki kaleyi yaptı aman.
Zaten şu merdiveni yapana kadar benim ömrüm bitti.
Ömür değil ki sen direkt <laughs> o merdiveni yapmaya atandın. Destur ver alayım şu zındığın kellesini.
Destur. O bastığın toprakları toprak diyerek geçme.
Ne diye geçeyim?
Ben de bilmiyorum.
Ha, o zaman böyle.
Yalnız bu arada kesinlikle burada İstiklal Marşı'na herhangi bir lafta bulunmamışımdır.
Bizi vatan haini yapacaksın pezevenk.
Lan mal ben bir şey mi yaptım? Ona bakılırsa Discord'da kal. <laughs>
<laughs>
Harbi hocam ya. Günümüz olarak malız. Muhammed çok değişik bir olay anlatayım mı la? Ne oldu biliyor musun bak?
Anlat.
Geçen okuldan geliyordum tamam mı? İki tane çocukla karşılaştım.
Sen okula mı gidiyorsun?
He gidiyorum.
He.
He bir de anamın amına gidiyorum. <laughs>
Seni fuck.
Tamam mı? Sonra bir tane çocuk gördüm. Herhalde böyle çok bir şey yoktu tipinde. İyi birisine benziyordu. Dedi ki kaç santim? Lan ne alaka? Yaşın kaç başın kaç ha?
Kaç yaşındaydın?
Bir şey değil mi? Max 7 5.
Abart. <laughs>
Valla. Çocuğun ilk sorduğu soru kaç santim? Hocam siz bunları evde ne veriyorsunuz?
O sırada evde verdikleri oğlum. Şimdi bu spermi ya. <laughs>
<laughs> Gop gop.
Gok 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 gok. Şimdi kalenin içine önem vermeyeceğim.
Vereceksin. Aa, kral tahtı yapsana.
Bizim kale herhalde tek şeyli. <laughs>
<laughs> Daş.
Ben kapılarını hallettim.
Da bari bir şey yap.
Dur, bitmedik.
<laughs> O zaman niye hallettim diyor.
Çünkü ben malım.
Evet öyle.
Oldu sanırım.
Bir.
Yaratıcı bayrak.
<laughs>
Kanka şuraya eksik, şuraya eksik. Ben de burayı kırarsam. Kırar. <laughs> Oğlum bu ne?
Hocam kalem.
<laughs> Şey ama bu şeye benziyor.
Aa, kana. <laughs> Bu ne? Aslında düşününce iyi ama değil.
Şöyle iyi değil. Neden? Ben mesela buradan mahzene mi atıyorlar beni?
Hocam iyi bence ya ama içi kötü. Değil mi?
Evet, iç kötü.
Kazanacağız bence. Allah. <laughs> Bu ne peki? Bu bir...
Osman Fatih.
Ne alaka? Dayı bu ne sorabilir miyim? Burada NASA'nın yaptığı roket var.
Nükleer bombam.
Hocam 6 dakikada bunu yapan yani Speed Builders'a girse ne olur?
Evet arkadaşlar, şu an izlediğiniz videoyu biz çektik. Şu an yüzümü gösteremiyorum. Benim bir internetim çok kötü olduğu için orada oyun direkt attı. Kazanamadık zaten, onu da biliyorum. Bayram söyledi onu bana. Kazanamadık ve orada biz direkt PC'leri kapatıp bilgisayarları kapatıp çıktık. O yüzden kapanış yapamamışız. Ben de yapalım dedi. Ya dedim. Yüzümü göstermeden direkt telefonla yapayım dedim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Her şeyi yapın işte. Daha yakında yayınlar da gelecek, bunları unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.